Arkadaşlar selamünaleyküm, ben feinzy. Bugün neredeyiz kardeşlerim? Bugün C S G O Skins'teyiz. Şöyle iki yüzümüz yüzde on bonusla iki yüz yirmi. kırk bin events puanı geldi bu iki yüzden. kırk bin de önceden kalan vardı. seksen bin events puanı. Bu olmazsa sıfırdan comeback serisi yapacağım. Eğer katlayamazsak da katlayacağız gibi hissediyorum. İnşallah. O event puanı da olmadı yüz bin yapıp başka bir videoda değerlendiririz. Kardeşlerim öncesinde görmüş olduğunuz altı tane bıçağı kazanmak için ne yapıyorsun? Fero bir'le yatırım yapıyorsun ya. Ya şak diye karşına çıkıyor işte. Mesela on dolar yatırım yaptın diyelim Fero bir'le. Ya şak diye karşına çıkıyor. Şak diye karşına çıkmazsa kanka her yatırımın yeni bir katılım gibi resmin büyüyor. Şansın artıyor resmin büyüdükçe. Muhabbet bu şekilde ilerliyor. Haberiniz olsun. Hani biraz da bölmek mantıklı bu konuda. Mesela yüz yatırmaktansa yüzü örnek veriyorum üçe böldün işte otuz otuz kırk kırk falan yatır, o daha mantıklı oluyor. Haberiniz olsun. Muhabbet bu şekilde. Şimdi öncelikle öncelikle ne yaparız ne yaparız? Kanka ne açabilirim ya? Ha, harbiden böyle sağlam verecek bir şey istiyorum. Birazcık farmdan deneyeceğim. İkili ikili deneyeyim mi? Bilmiyorum, koyacakmışız gibi hissediyorum da. Siktiğimin farmından. Kanka en kötü yüz ellide çıkarım da. Anasını sikeyim. Son bir kere üçlü açacağım. Direkt üçlü açacağım ne verirse. Bir tane kill confirmed. Lütfen bak. Lütfen. Biraderim. Bak bak. Bak beyte bak. Beyte bak. Beyte. Neyse sövmeyeceğim. Sövmeyeceğim. Sonra çok laf eden oluyor. Tutmaya çalışacağım kendimi biraz da. Bir tane lavuk beni ayar etti de sağ olsun. Abi beni yeni tanıyan şey yapıyor da. Birazcık onlara da isyanlarda bir şey de demiyorum. Küfür güzel şey değil. Hani savunması da yok, şey de yok. Bir bahanesi de olamaz bence. O yüzden de çoğu haklı. Kanka geçenlerde şey Stockholm kapsül benim biliyorsunuz favori kapsülüm. Geçenlerde açtım bu Entropik'ten çıkardım. Bir daha mı Entropik? Fena değil, fena değil, eyvallah. Bak yirmiye on altı minimum. Minimum bu olursa eyvallah derim. Hiçbir fikrim yok bu arada bunun fiyatı hakkında. Bak bu da Stockholm'muş. Ama altıymış mesela. Pylon'un pahalı olduğunu biliyorum. otuz üç minimum. Minimum otuz üçtü. Ama bu yarrak gibi. on ikiymiş lan. Son kez açıyorum. Olmadı yüzde. Kanka bu da gelmesin be. Berlin'in fiyatları yok. Berlin'de fiyat yok. Berlin böyle yani. Berlin güzel değil.
Bir tane A K açayım. Belki tek de güzel bir şey verirse gideriz. Tamam, kartel verdi, giderim. Orbit daha iyi de kartel de fena değil. F T'sini vermiş. Neyse amına koyayım. Ben, en azından yüze çıkar. A W P'yi siktir et. A W P'yi de açmayacağım ya. M dört daha iyi. Yemin ediyorum M dört daha iyi. Ya tabii şansına bağlı. Şu gelse mesela çok tatlı olur. Bu bundan da pahalı olabilir de kötü duruyordu full art'ı. Bak bunun full art'ı iyi. Şey Desert'in kötü duruyordu. Bak Desert nerede? Desert'i göstereyim. Bak kanka. F T'si on iki, M V'si otuz. F T gelse çok bir şey veremez. M V gelse de aynı fiyat oluyormuş. İyi oldu. Onda da M V geldiği için. Aldığımızdan kaçalım. Glock'tan bir tane deneyelim. Bir ara hatırlayanınız vardı çok eskiden. Underdog'da şey çekmiştik. Fate. Kanka dörde altı, dörde altıda kurtarmaz şimdi, o kadar da değil. Bu kasa benim en sevdiğim kasaydı. Bak neden sevdiğimi de bir kez daha anladım. Harbi diyorum, bir kez daha anladım. Adamsın. Ama böyle yapma. F N olsun. Son kez deneyeyim ya. Bir tane denedik. Tropical'i verse bu dördü vardır ya. İyi duruyor çünkü flat. üçmüş. Tamam, sıkıntı yok. Her türlü yüz yirmide çıkartır bizi. Bunun V V'si bak. Onunla bir bakayım düzeldi mi fiyatı. Nerede lan? Adı neydi onun? Heh. Kanka V V'si F T'den daha pahalı. V V'si bir ara bunun dört falan olmuştu. Fırlamıştı. Onu anlamıyorum. Sebebini bilmiyorum. Bilen varsa bir yazsın ya. Harbi merak ettim. Ajan açmayacağız. Bunları açamıyoruz. Bunlar pahalı. Bu da pahalı. Bir tane aslında pahalıdan Frontside'dan bir tane göndereyim. En kötü zaten dört beş verir. Orospu çocuğu gitti harbiden dört beş verdi lan. Tam bir push dibine. Bir tane daha lan. <clears throat> Nightmare kötü. Ya belki Midnight gelse, Midnight de bir ara çok pahalanmıştı. Şu an fiyatı kaç hatırlamıyorum ama aynen. Eskiden F N'si kırktı, şimdi F T'si kırk. V V B'si zaten F T'den pahalı. Hala çözemedim o muhabbeti. Bug'da kaldı diyeyim ya da fiyatını güncellemediler. Çünkü sürekli oynak. Guardian fena değil Guardian. otuz beş desek Guardian'a. otuz yedi. Yine az çok tutturduk. Kanka güzel bir şey ver gideyim daha. Bak bu değil mesela. Bu değil, anladın mı? Bu değil birader. Kurban oldum, bu değil. Bu değil. Vallahi bu değil ya. Aksiya da dur. En azından bak. Bu para etmiyor. beş dolar falan. Ha, F N'si. F N'sine bak. O bile sikik. elli kaldı geriye. Ve elli kaldı. Bitti yani. Şuna bak.
Puf puf. Oğlum bir tane doksan dokuz ticket falan çekmem lazım. Çok uzun zaman oldu. En son işte Blaze vardı. Deagle Blaze. dokuza dokuz. Tamam. İyi de, iyi de değil, kötü de değil. Water Elemental belli olmuyor sağ solu. Fiyatını da artık hani sürekli oynak olduğu için onu bak F T'sini on da gördüm, altı da gördüm, üç de gördüm. Tutturamıyorum. Bazı skinler harbi çok oynak. Mesela şey de çok oynak. <clears throat> Bir tanesi altın rengi FAMAS var. Sonra A W P renk sapmaları, Anubis. O tarz skinler çok oynak. Ben de çözemiyorum yani. Oynak dedim kanka yüzdeyi vurunca çok oynak. Ya bir anda dokuz olup bir anda beş olabiliyor. Baktığın zaman yüzde kırk. Dersin ki amına koyayım yüzde kırk, hatta daha fazla yüzde elli bile olabilir. Tam emin değilim. Ya yüzde kırk gibi bir şey oluyor ya. Redline sürekli artıştı, onu da çözemedim amına koyayım. Siktim Redline her gün her gün artıyor. Eski skin diye mi ne diye. <clears throat> Boost'u deniyoruz da Boost'u da bir fayda görmedik ha sanki. Yani normalde vereceğini Boost'u da veriyor gibime geliyor. Icarus. Icarus benim en sevdiğim M dört A bir S. Ama fiyatını hak etmediğini düşünüyorum. Kanka neden hak etmediğini düşünüyorum. Sanki verdiği performans Decimator sonra Nightmare'ın iyi bir full out'ıyla aynı gibi. O yüzden yoksa şimdi bir tane Icarus kesin şey yapardım, çözerdim. Ya Allah var mesela kenarda fazladan bıçağım falan da var. Icarus'tan pahalı ediyor. Bıçak yerine Icarus da çekebilirdim. Hatta dur şimdi bakayım Icarus ne kadar olmuş. Ateris. En fiyat performans A W P. Kanka altıya daha iyisi yok. dokuz yüz M V'si. F N'si dokuz yüz elli bin olsun hadi. Aynen bıçakla kafa kafaya gibi bir şey olur. <clears throat> Ve sikiti ha bu arada şakasız. Gidiyorum bir kere A K atacağım ya. Bir tane A K vuracağım. Boostlu. Kartel vermişti, belki daha iyisini verir şimdi diyeceğim. Ananın amını verdi. Kanka puanı bu arada ben bir sonraki videoya deneyeceğim. Haberiniz olsun. Şundan yüzde birden vurabilir miyiz lan? yüzde üç açamıyor. Para yetmiyor. Çok zor. Nightmare verse yeterdi ha. Vallahi yeterdi. Al bu da boostlu. Ver buradan üç falan ver de bir tane daha deneyeydik. Diyeceğim de bu üç müdür? Değildir. sıfır amına koyayım. Bir tane de boostsuz. Joker modda bu bıçağı çok çıkartıyorlar kardeşlerim. Ben çıkartamadım. Çok da denedik biliyorsunuz. Ama şeyde değil. Normal kasa açmada değil. Haberiniz. Joker'i çünkü elli. elliye baktığın zaman kanka beş yüzlük bıçak çok okey. yüzde dört şansı var. Ya şu elliye kanka Axia ve şu M dört A bir'in de F N'si çok iyiymiş lan.
Şurada şuraya kadar kurtarıyor. üç, altı, yedi tane skin kurtarır. Geri kalanı kurtarmaz. Şu gelirse baya baya. Hani şansın kaç oluyor? yedi. Bak şurada da üç, beş, altı, on iki, on yedi. on yediye yedi. Yani on yediye yedi bilmiyorum artık. O size kalmış. Hani yüzde yirmi beş gibi bir şey. Bu paranı kurtarma ihtimali. Gerçi diğer kasalarla aynı oluyor. Baktığın zaman mantıklıymış, fena da değilmiş. Deneriz ama bir gün şey olursa, yüksek bakiye olursa ya da katlarsak. Bakarız. Vallahi kardeşlerim videomuz bu kadar olsun. İstediğiniz kasalar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada böyle hani her videoda hediyemiz devam ediyor. Skin hediyemiz. D C'den gelip bakabilirsiniz. Videonun girişine koymuyorum. Neden koyamadığımı biliyorsunuz zaten. Hadi Allah'a emanet, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.